Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte salçalı e, noodle yapacağız. Bunları biz kendi soslarımızı koymuyoruz. Salçalı sos yapıyoruz. Şimdi suyumuz orada kaynıyor. E, şimdi de sosun yapılışına geçelim. Evet arkadaşlar, sosun yapılışına devam edelim. Soslarını koyuyoruz soslarımızı. Biz e, bu sosların hepsini böyle oluyor arkadaşlar.
Arkadaşlar sosumuzu döktük. Şimdi noodle'ın kendi acısını koyuyoruz. E, sonrasında ise biraz ketçap. Ketçabı istediğiniz e, tercihe göre koyabilirsiniz. Biz az koyduk. Şimdi sosumuza birazcık e, su ekliyoruz. Tamam. Şimdi sosumuzu iyicene karıştırıyoruz. Ve birazdan da baharatlarını atacağız. Birazcık daha su koyuyoruz çünkü biraz katı oldu. Hepsini koyduk gitti. Şimdi de baharatlarına geçiyoruz. Baharatları e, baharatları ba baharatları ise kara, e, pardon nane, e, köri, köriyi kendimiz koyuyoruz. E, tuz olacak. Tuz, bir de birazcık toz biber, acı tatlı karışık. Şimdi hepsinden e, yaklaşık e, çay kaşığının yarısı kadar hepsini biz koyup geliyoruz. Arkadaşlar e, sos e, baharatlarımızın hepsini birazdan koyuyoruz. Çok koymanıza gerek yok. Kendi e, şeyinize göre, kendi isteğinize göre ister çok koyarsınız, ister de az koyarsınız. Size bağlı. Biz az koyuyoruz. Köriyi de çok koymayın, abartmayın. Çünkü biraz e, yoğun bir tadı var. Hadi. Suyumuz da bu arada orada kaynıyor. Şimdi noodle'larımızı koyacağız. E, noodle'larımız biraz pişsin.
Bir küçük tencereye üç tane sığıyor. Rahatlıkla sığıyor hem de. Biraz pişmesini bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, biz e, noodle'larımızın biraz pişmesini bekleyip hemen geliyoruz. Bu arada tuzunu, bütün e, baharatlarını koymayı unutmayın. Ve şimdi arkadaşlar biraz daha kaynıyor. Şimdi de sosumuzu döküyoruz. Birazcık altını kapattım. Hadi Allah.